Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bahsettiğim hediyeli etkinlik geldi. dört kişiye tam iki yüz dolar G R V T coin'inden vereceğiz arkadaşlar. Buna katılmak için yapmanız gereken şey çok basit. Hiç sizi zorlamayacağım. Yoruma kripto ile alakalı herhangi bir bilgi ya da terim yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Tabi like atıp abone olmayı da unutmayın. Yoksa kazanan geçersiz sayılıyor. Önceki etkinliklerde sırf bu yüzden hediyesini alamayan arkadaşlar olmuştu. O yüzden dikkat edin. Bu video yorumlarından iki kişi, Instagram yorumlarından da iki kişi olarak seçeceğiz arkadaşlar. Bu yüzden iki taraftan da katılabilirsiniz. Ve size G R V T ile alakalı bedava airdrop alabileceğiniz kısımları göstereceğim. Aynı D Y D X gibi, biliyorsunuz D Y D X airdrop'undan da binlerce dolar kazananlar olmuştu. Bunda da buna benzer bir potansiyel var. Havuzlara ve detaylara şimdi birlikte bakacağız zaten. Bu tip etkinlikleri kaçırmamak için mutlaka bildirimi açın arkadaşlar. Aynı zamanda beni Twitter ve sohbet etmek istiyorsanız Telegram adresimizden takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar G R V T bir D E X, PancakeSwap gibi bir D E X aslında. Ama bu D E X'in içerisinde bakın kaldıraç yapılabiliyor. Aynı olay D Y D X'te de vardı. Yine aynı şekilde bir D E X fakat bunun içerisinde kaldıraç, yani vadeli işlemler yapılabiliyordu. Bakın zaten siteye girdiğiniz gibi burada kaldıraçla alakalı risklerden bahsediyor. Bu henüz aktif değil arkadaşlar. Ne zaman aktifleşecek? Bu hafta içerisinde aktifleşmiş olacak. Peki neden bunun üzerinde duruyorum? Bakın arkadaşlar on milyon dolarlık bir yatırım almışlar. F D V'leri kırk milyon dolar. Bunların içinde bakın Delphi Ventures var. Aynı zamanda Matter Labs var. Matter Labs zksync oluşturan ekibin ta kendisi arkadaşlar. Ve doğrudan G R V T ile zksync arasında bir partnerlik de var. Bu yüzden D Y D X'e benzer bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Bakın buradan airdrop kısmına geldiğinizde burada toplam total arzın yüzde on birini airdroplara ayırdığını söylüyorlar. Toplam arzın yüzde on biri ne demek? Şimdi gelin buna bakalım. Şimdi arkadaşlar F D V'si kırk milyon dolar olan bir coin'in yüzde on biri dört milyon dolardır. Yani bu da ne demek oluyor? Bunların biçtiği fiyat üzerinden dört milyon dolarlık bir havuz ayırmışlar airdrop için. Ve airdrop dediğimiz şey bedavadır. Ama bu dört milyon dolarlık havuzun iki buçuk katı kadar, yani on milyon dolarlık kadar zkssync'in oluşturucuları, Delphi Ventures gibi yerler para vererek, yani yatırım yaparak almışlar. Projenin arkasında böyle biraz daha olgunlaşmış yerler olduğu için ve airdrop kısmına ayrılan yerde yüzde on bir olduğundan dolayı bakılabilir diye düşünüyorum. Peki hocam biz airdropları nasıl kasacağız? Arkadaşlar zaten sadece üç tane başlık altında airdrop kasabiliyorsunuz. Birincisi ekosistem puanı, ikincisi trade puanı, üçüncüsü de likidite puanı. Şimdi ekosistem puanını şöyle kazanabiliyorsunuz. Bakın burada aşağıda görev tablosu var. Bunları yapıyorsunuz. Ek olarak bir de arkadaşlarınızı davet ederek puan kazanabiliyorsunuz. Böyle bir projeyi benden gördüğünüz için de bu sayfanın linkini açıklama kısmına koyacağım. Oradan girerseniz sevinirim arkadaşlar. Sizlere buna benzer projeleri bulmak için emek harcıyoruz biliyorsunuz. Peki bir başka airdrop kasma kısmı nasıl? Trade puanıyla. Yani siz burada trade yaparak puan kazanabiliyorsunuz. Bakın bu daha henüz aktif değil. Ne zaman mainnet'e geçince aktif olacak. Yani yakında aktif olur diye düşünüyorum. Bakın trade kısmına yüzde dört kadarını ayırmışlar. Ekosistem kısmına yüzde üç, likidite kısmına da yüzde dört. Likidite kısmını kullanmanıza çok gerek yok açıkçası. Çünkü likidite kısmı için bakiye gerekecek. O bakiyeyi de buraya eklemeniz gerekecek. Yani sizin tercihinize kalmış bir şey ama ben daha çok bu tip projelerde sadece şuradaki tabloyu kullanarak bir şeyler elde etmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Peki nasıl oluyor? Aşağıda bıraktığım linke tıkladığınız gibi bakın hemen buraya geliyorsunuz. Buradan login yapıyorsunuz. Hemen Google ile zaten bağlanabiliyorsunuz. Buradan Google ile bağlanıyorum. Hemen zaten giriş yapıyorum. Buradan bireyseli seçiyorum. Ardından tekrardan Google'la giriş yapıyorum. Ve böylelikle siteye giriş yaptım. Ardından burada puan kasabiliyorum. Yani bu kadar basit. Zaten arkadaşlar çok fazla bir şey yok şu an. Oldukça early bir şekilde size paylaştım bunu. Ve dediğim gibi böyle bir projeden size toplamda iki yüz dolarlık G R V T coin'inden vereceğiz. Hem projenin arkasındaki hem de ekiplere de bir miktar baktım. Airdrop kısmına ayrılan miktar da gayet güzel. Bu yüzden kurcalamak isteyebilirsiniz. Buna benzer etkinlikler ve daha fazlası gelecek arkadaşlar. Takipte kalın, bildirimi açın. Hiçbir şey kaçırmazsınız. Kazananı da hızlı bir şekilde bir hafta içerisinde açıklıyor olacağız. Sonraki videolarda görüşmek üzere.